Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi ben çıktım. Masajdan sonra bir odaya geldik. Şimdi oda temizliği yapıldı. Ben dışarı çıktım. İşte şimdi birazcık böyle gündüz vakti etrafı göstereyim. Bir de gece göstereceğim size. Burada barlar var, club'lar var, gogo barlar var. Ee, çeşitli birçok bar var burada arkadaşlar. Bizim kaldığımız sokaktan bahsediyorum sadece. Ee, buranın her yerinde farklı farklı yerlerde konumlanmış barlar vesaire bulabilirsiniz. Buraya yeni bir bar açılacakmış mesela. Yani burası kiralıkmış. Bunlar sokak lezzetleri. İnsanlar bu şekilde motorlu araçlarla dışarıdan alıp kısa süreli yemek yiyebiliyorlar. Masaj salonları var tabii burada her yerde olduğu gibi. Yolda yürürken etrafı göstereceğim arkadaşlar sizlere de. Rahatsız olmasınlar diye direkt yüzlerine e, kamerayı çevirmiyorum. E, onların kendi özel hayatı, o yüzden rahatsız etmek istemiyorum. Burada birisi Buda'ya ibadetini yaptı. Gördüklerinden sonra buraya direkt ibadetlerini yapıp geçiyorlar. Hiç kimse burada ibadet yapmadan geçmiyor. Burada adamış oldukları, burada ikram etmiş oldukları içecekler. Gündüz burada her yer kapalı. Açık olan çok nadir yer var. Çünkü gece geç saatlere kadar açıklar. Kimi ikide kapatıyor, bazıları dörtte kapatıyor, kimileri altıda kapatıyor. Saat ikide kapatsalar bile bazıları dörtte kapatıyor. Kepengi indiriyorlar ve içeride kendileri eğleniyorlar bu sefer de. Burada iki lady masaj altı yüz baht. İki kişi e, burada special masaj yapıyor. Detay vermeye gerek yok. Hamburgerci var, McDonald's var. Burada kolay kolay aç kalmazsınız. Her damak tadına uygun lezzetler var. Bir de Tree Town'u göstereyim sizlere arkadaşlar. Döner kebap bile bulabilirsiniz burada.
Okay, thank you. Kapı kap. Çeşitli birçok yemek var burada. E, fiyatları da Türkiye'ye göre makul fiyatlar diyebiliriz. Bir de bunun arka tarafı var. Bir de öbür tarafı gezdireyim. Buranın öbür tarafında barlar var. Burası Food Hall yemek bölümü. Sriwitown'un. Burada baktık arkadaşlar. Yani otuz beş baht, yirmi beş bahta kahve içebiliyorsunuz. E, frozen smoothie yaptırıp içebiliyorsunuz. Fiyatlar gerçekten çok ucuz. E, Thai bahtı şu anda videonun bir köşesine bırakırım. Bir baht bir nokta otuz Türk lirasına tekabül ediyor. Onların para birimleri değerlendi. Geçen sene benim geldiğimde yüzde yirmi bizim paramız daha değerliydi onlara göre. Şimdi onların parası bize göre değerlendi. Burada Thai masajı iki yüz elli baht. Foot masaj iki yüz elli baht. Oil masaj üç yüz elli baht. Burası kurumsal büyük bir yere benziyor. Bu tarz yerlerde masaj yaptırmanız hem sterillik açısından hem, e, deneyim açısından çok daha iyi olur. Neden? Çünkü, e, deneyimli yaşı belli yaşın üzerinde olan kişiler bu işi gerçekten güzel, profesyonel bir şekilde yapıyor. Bu da aynı şekilde masaj salonları, barlar bulabilirsiniz. Bütün spor programları, televizyonlar açık. Çeşitli, e, spor T V şeylerin yayınları veriliyor burada. Her yerde, her sokakta exchange bulabilirsiniz. Tabii her yerin kuru farklı. Ben cüzi miktarda bir yerden, e, bozduruyorum. Daha sonra en yüksek kuru neresi verdiğini tespit edip yüklü miktarda parayı orada bozdurmayı tercih ediyorum. Çünkü iki yüz üç yüz baht daha fazla, e, kazanmak çok daha mantıklı, daha doğru, güzel olur. Burada özel ilaçlar satılıyor. Kahvaltı tarzı yer isterseniz burada pankek tarzı, İngiliz kahvaltı tarzında sandviç yapan yerler var. Bu caddenin adı Soi Buakhao. Benim en çok sevdiğim caddelerden bir tanesi. Otelde bu konumda tutuyorum Pattaya'ya geldiğimde. Hatırlarız. Burası e, Ladyboy e, Parti Barı. Burada Ladyboylar var. Onların olduğu barlar. Çok otantik bir yer yapmışlar buraya. Adı nasıl? Jolly's Restaurant. Trafik burada sağ, tersten akıyor.
Bunlar on bahta size her yere götürüyor arkadaşlar. Bir yerden bir yere gitmek isterseniz yalnızca on baht ödeyerek e, götürüyor sizi her yere. Ben e, Jomtien'e gitmek isterseniz belli bir noktadan kalkıyor. E, Central Pattaya'nın üst tarafından giden yolda Jomtien'e gidiyor. Onun haricinde buradakiler sadece Soi Buakhao bölgesini etrafında tur atıp dönen yerli e, tuktuklar var. Bazıları Soi Six bölgesine gidiyor. O caddeye giden yer tuktuklar var. Central Park'tan önünden binersiniz o caddede. Orada Soi Six'in olduğu bölgeye gidiyor. Burada seyyar giyim kuşam arabaları var. yüz elli baht tanesi. Burada barlarda çalışan kızlar genellikle buradan alıyorlar çeşitli. Ee, size de diğer videomda göstermiştim zaten. altmış baht, yetmiş baht. Yani ikinci elle kıyafet alıp giyiyorlar bunlar. İlla sıfır olmak zorunda değil. Çünkü her kesimin ee, bir gelir düzeyi var. Her kesime hitap eden de ürünler mevcut. Geçen sene geldiğime göre kıyasla fiyat artışı olmuş mu olmamış mı diye bir bakıyorum. Çok fazla olduğunu sanmıyorum. Benim tespit ettiğim kadarıyla bazı kurumsal yerlerde cüzi miktarda fiyat artışı olmuş. Örneğin mesela K F C'de, Burger King, McDonald's, Subway gibi yerlerde bir tık fiyat artışı olmuş. Onun haricinde herhangi bir fiyat artışı söz konusu değil. Ülke her geçen gün e, fiyat kur anlamında değerleniyor. Çünkü biz buraya ilk geldiğimizde üç dört gün önce e, otuz iki bahttan bozduruyorduk. E, şimdi e, otuz iki nokta otuz bahta kadar çıktı. Bu da tabii toplu bozdurduğunuzda iyi bir karlılık sağlıyor size. Burası Midnight Beer Town. Burası şu an kapalı. Buranın göstermelik manası yok. Ben size gündüz gözüyle de göstereyim. Açılınca tekrar buradan geçeriz hep beraber arkadaşlar. Burada arası akşam kalabalık oluyor. Benim çok tercih ettiğim bir yer değil burası. Birkaç defa gelmiştim sadece. Ne var ne yok diye. Onun haricinde pek tercih etmiyorum bu bölgeyi. Ben daha çok Soi Buakhao veya Walking Street de olabilir. Burada Almanya'dan gelenler, İngiltere'den gelenler, e, emekli dediğimiz o kesimdeki insanlar e, döviz gelir getirisi olduğu için euro, bin beş yüz lira emekli maaşı olduğu zaman da burada e, otuz beş bin, kırk kırk beş bin baht civarında bir paraya çok rahat, çok güzel, kral gibi yaşıyorlar. Şöyle örnek vereyim size. E, dört bin beş yüz sekiz bin beş yüz baht aralığında çok güzel kiralık odalar var burada. Herkesin kalabileceği seviyede. Dışarıda yemek kültürü olduğu için yemek gerçekten çok ucuz. Bu yüzden e, evlerin çoğunda mutfak yok. Mutfakta ihtiyaç duymazsınız. Dışarı çıktığınızda eğer e, Tayland yemeklerine damak tadınız uyuyorsa Yani elli baht, altmış baht, kırk bahta kadar da düşen ee, yemek fiyatları söz konusu. Ama benim midem hassas derseniz o zaman da yüz, yüz yirmi, yüz otuz baht, iki yüz, iki yüz elli bahta kadar çıkan fiyat aralığında olan yemekler var. Gece yemek pazarlarına kısa sürede geliyorsunuz, yemeğinizi tavsiye etmem. Mideniz bozulmasın, tatiliniz zehir olmasın diye. O yüzden daha güzel restoranlardan yemek yiyebilirsiniz. Burada şimdi gündüz olduğu için burada hiçbir şey yok. Burada bir kutlama gibi bir şey var. Parti var herhalde bu akşam burada. Bakalım burada ne varmış. Balon şişiriliyor burada. Akşam gelip buraya bakarız. Gece hayatı videosunu da gösteririm sizlere. Şimdi Central Pattaya'ya geldik. Şurada da gezip ardından tekrar otele gidelim. Bu, bu videoda birazcık sizi e, Tayland hakkında genel bilgilendirme videosu ve e, walking, yürüyüş videosu tarzında olacak. Evet, Central Pattaya'nın önünden kalkan buradaki tuktuklar, yani tuktuk deniyor buradaki araçlara. Sizi on bahta Pattaya'nın her yerini gezdiriyor. Bu istikamet doğru Soi Six'in olduğu bölgeye doğru gidiyor sizi. Walking Street'in tarafından binerseniz e, sizi Jomtien tarafına götürüyor. Ve benim evin, e, bizim kaldığımız otelin Soi Buakhao bölgesinden binerseniz Soi Buakhao ve Beach Road bölgesini dolaşıyor. Şöyle Central Pattaya'ya girelim hep beraber. Şu anda saati söyleyeyim ben sizlere. Şu anda saat dörde geliyor burada akşam. on baht, yirmi baht, on beş baht. Çok güzel otantik bir ortamı var buranın. Bakalım aşağı doğru inelim. Evet, birinci katına doğru çıktım. Pop Mart varmış burada. Burada giriş var. Çok güzel kutu oyuncakları vesaire var burada. Burada daha detaylı bir şekilde inceleriz birazcık. Üst kata çıkalım. Bir yerde oturalım. Sizlere Tayland hakkında bazı bilgiler vereyim. Arkadaşlar fikrimi değiştirdim. Bir tık daha lokal bir yerlere gidelim. Orada oturup ben size bilgi vereyim ben sizlere.
Midnight'ın olduğu yerden tekrar girdim ben. Otele doğru gidiyorum, Soi Buakhao'ya doğru. Burada barların akşam için açılışları var. Buradaki barlar akşam yediden sonra sekizden sonra geliyorlar. Saat üç buçuk dört civarına geliyorlar. Burada giyiniyorlar, makyajlarını yapıyorlar. Karınlarını doyurup, karınlarını doyurup yemeklerini yiyorlar. Akşam sekize doğru da e, başlıyor. Eğer gündüz gelirseniz sabahtan akşam yediye kadar, sekize kadar happy hour var buradaki bütün barlarda. elli bahttan başlıyor bir tane bira. Heineken, Leo, Chang gibi e, buranın hem lokal hem de Heineken gibi in, uluslararasında bilinen bir tane bira markası. Chang, Leo, e, Shinsha, Heineken gibi biralar burada happy hour'a giriyor. Burada fiyatlar ucuz olduğu için seven eleven'da bunlar kırk bir kırk iki baht. Bunların gelişi toplu aldıkları için belki otuz bahta geliyorlar. altmış bahta iki katına e, erken saatte e, happy hour, mutlu saatler diye satıyorlar. Gelip burada içebilirsiniz. Bir mekanda oturup etrafı izlersiniz. Telefonunuzla, bilgisayarla ilgilenirsiniz. Sabah kalktınız, bir tane bira içersiniz. Öğlen içersiniz, akşam içersiniz. Akşamda çok büyük bir fark olmuyor. seksen baht, seksen beş baht. Ee, belki gece on ikiden sonra yüz bahta çıkıyor bazı yerler. Canlı müzik olan yerler yüz otuz yüz kırk, e, yüz elli bandında fiyatlandırmaları var. Gece kulüplerinde yüz altmış yüz seksen bahttan başlıyor. Ee, iki yüz iki yüz elli bahta kadar çıkıyor. Şimdi bir tanesine bakalım. Burada special. Burada mix alkol elli beş. Akşam altıya kadar altmış beş baht. Şöyle göstereyim buradan.
Hey, I made my first million, I'm like shit, this is it. Ay, thirty-four walked through, man, we had to be slit. Ay, had so many bottles, get.